Son yıllarda gerçekleştirilen idamların %80'i uyuşturucu nedeniyle olmuş. Peki muta nikahı yaygın mı? Muta nikahı, Şii mezhebinde olan kadın ve erkeğin karşılıklı anlaşarak belli ücret karşılığında belli süre birliktelik yaşamalarına verilen isimdir. Bu durumu modernist İranlılar arasında pek göremeseniz de radikal gruplar arasında oldukça yaygın olduğu kulağımıza gelen bir durum. Şehir içi otobüslerde kadınlar önden, erkekler arkadan biniyor. Ama taksilerde yan yana oturabiliyorsunuz. Bu da ilginç bir zıtlık. Ülke sokaklarında karşınıza iki çeşit molla tipi çıkacaktır. Peygamber soyundan gelenler ve diğer mollalar olarak biliniyor. Fakat kimle konuşursanız konuşun, 10 kişiden 7'si Molla rejiminin üzerlerinde oluşturduğu baskıdan bıktıklarını net şekilde ifade edecektir. Ama siz yine de pek konusunu açmayın derim. Çünkü aslında yakın bir zaman önce gerçekleşen ve yıllar süren İran-Irak Savaşı'nda birçok İranlı genç öldü. Neredeyse her sokaktan bir kayıp var. Yakın tarihteki savaşın acılarından dolayı genel bir şekilde içe kapalık görüşler de çok yaygın. Bu savaş her İranlı için büyük bir acıdır. 2019 itibariyle İran Türklerden vize istemiyor. Kesinlikle keşfedilmeyi bekleyen, el değmemiş bir ülke. Önümüzdeki 20 yıl içerisinde dünya reformlarla parlamış yeni bir İran'ı tanıyacak gibi görünüyor.